Evet, brain rotlarımı geri aldığıma göre şimdi benden bunu yapan Moni'den intikam alacağım. Onu bugün bu oyunda ağlatmazsam benim adım da Lia değil. Bakalım ne yapıyormuş? Aha, bu ne lan? Moni? Moni neredesin?
Efendim ne oldu?
Moni, buralara neden Nubini doldurdun ha?
Çünkü bunlar Nubini Pizzani, görüyor musun bak kafalarına?
Evet, ne alaka? Niye bunları alıyorsun? Bunlar en ucuzu ya. En ezikleri bunlar. Nubini.
Karnım acıktığı için bunlar bana pizza yapacak sürekli ve artık yemeğe para vermeyeceğim.
<laughs> Ne kadar eziksin Moni.
Saniyede 1 dolar veriyorlar. Sen dalga mı geçiyorsun? Bu kadar ezik olamazsın.
Ya ezik falan değilim ben. Bana niye öyle diyorsun ki?
Neyse tamam. Sen burada Nubinilerinle baş başa kal. Ben de güzel brain rotlarıma bakayım şöyle. <laughs> Arkadaşlar benzini Nubini doldurmuş. Bu çocuk cidden kafayı yemiş. Tamam, şimdi şuraya bir kitleyelim.
Oo kardeşim, oyuna sonunda gelebilmişsin ya. Seni bayağıdır göremiyorum.
Nasıl göremiyorsun ya? Nasıl göremiyorsun? Benim kaç para param var biliyor musunuz mu? Herkes parasını söylesin çabuk.
12 milyar.
Benim de 4 milyarım var. 5 olacak.
Hey hey hey, bir dakika bir dakika bir dakika. Size bir şey söyleyeceğim.
Ha, söyle.
Siz az önce benim şeylerimle, pizzacılarımla dalga mı geçtiniz lan?
Aa.
Lan bana vurma lan.
Benim kaç lira param var biliyor musunuz? Tam tamına 190 milyon.
Deliriyorum lan.
<laughs> Delirme.
Aa bak.
<laughs>
Yine masa fırlattı ya. Lia şunları bana verir misin?
Oha.
Hayır, çekil şuradan. Bugün buraya kimse girmeyecek.
Bu petler senin miymiş?
Giren cezalandırılır.
Geçen gün bunları sahur çalmıştı.
Hayır, sahur değil, o bendim ya. Enayi misin ya? Bu kadar trollü de yemezsin ya.
Sen beni trolledin.
Evet, seni trolledim. Hadi şuradan bir gider misiniz arkadaşlar? Dağılın. Hadi dağıl dağıl.
Of.
Ece sen bir gelsen, seninle bir şey konuşacağım.
Efendim Lia abla, ne oldu?
Üst kata gel, üst kata, kimse duymasın. Gel gel gel, şöyle gel.
Tamam, geliyorum.
Şimdi bugün ne yapacağız biliyor musun? Moni beni diğer oyunda sinir etti. Bütün brain rotlarımı çaldı. Bugün ondan intikam alacağım. Yani kendime söz verdim. Bugün onu burada ağlatmak istiyorum.
İyi de Lia abla, onu nasıl yapacağız? Moni abi sinir krizi geçirir ama ağlamaz ki.
Hayır hayır, ağlatacağım. Nasıl yapacağımızı biliyorum. Gideceğiz, onunla üçümüz dalga geçeceğiz. Gel Eymoş'u da bu işin içine sokalım, tamam mı? Gel şimdi bir dakika. 44 saniye sonra açılacak. Ya da sen karakterini sıfırla, orada buluşalım.
Tamam, gel bakalım benim üstüme.
Eymoş neredesin?
Ne oluyor be, ne oluyor, ne var yine?
Aa, bir dakika, bir işim var. Hop, aa, tamam. Gel bakayım sen benzine. Çabuk çabuk çabuk.
Aa, efsanevi gelmiştir, onu da alayım.
Gelme Moni.
Eymoş 10 dakikadır bana vuruyor. 10 dakikadır bana vuruyor.
Yo, vurmuyorum.
Pislik.
Hop.
Eymoş, Ece çabuk içeri gel, kapat. Ha, tamam kapat. Hadi Moni git şuradan. Git şuradan.
Eymoş, sana bir şey söylememiz gerekiyor. Gel bakalım.
Ne söyleyecekmişsiniz, söyleyin hadi.
Şimdi geçen oyun var ya, Moni beni sinir etmişti. Hatırlıyor musun? Benim base'imin kilidini açmıştı, her şeyi çalmıştı ya.
Evet hatırladım.
Ondan intikam alacağız. Bugün Moni'yi ağlatacağız, tamam mı? Ve öyle hep sinirlenecek ki bir daha bu oyuna girmeyecek.
Aa, ama bunu nasıl yapacağız ki? Bu imkansıza yakın bir şey. Moni sinirlenmez ki hiç.
Sinirlenir sinirlenir. Hepimiz aynı anda ona tokat atalım. Ne diyorsunuz? Ece, senin hani yeteneklerin vardı ya, sen de onları kullan.
Nasıl yetenekleri var ya?
Tamam ben anladım. Bunları kullanacağım. Bir de dans ettireceğim.
Kullan bakayım bir onu.
Ya o şey taşa dönüştürüyor ya.
Aa, taş olduk.
Yapma sana ya. Bunu Moni'ye yapacaksın, bize değil.
<laughs>
Tamam o zaman hadi gidelim. Siz oyalayın, ben de onun yüzüne doğru onu tutacağım.
Olur. Durun şurayı açayım o zaman. Gelin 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 gelin.
Hadi gelin gelin, nerede bakalım o? Neredesin? Moni, sana bir şey söyleyeceğiz.
Efendim.
Moni hadi dışarı çık oynayalım.
Ya bir dakika çocuklar, bir durur musunuz? Pizza yapıyorduk ya.
Ne pizzası ya? Ecoş tam zamanı. Ecoş patlat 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 patlat.
Bas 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 bas.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, aa, aa,
Aa, taş oldu,
<laughs>
dondum.
vurun şuna, vur vur vur.
Hayır. Aa, aa, aa,
Hadi hadi hepiniz
Vur vur
ulan.
vurun.
vur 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 vur.
Vur vur vur.
Lan ne yapıyorsunuz lan?
Aa, ya bana niye vurdunuz ya?
Vurmayın, vurmayın, vurmayın.
Dur dur dur, kafasını karıştıracağım. Hop, şimdi ters yürüyecek.
Ya yapmasanıza.
Gel fotoğrafını çekeceğim gel.
Oo Moni şu masayı ye bakalım. Aa, beni de dans ettirdin Ece. Ece inanamıyorum, hepimiz dans ediyoruz.
Ya yapmasanıza. Dans edip edip duruyorum. Yapmayın lütfen.
Edersin zaten, edersin.
Moni sen var ya bugün var ya delireceksin, biliyorsun değil mi? Delireceksin bugün.
Niye delireceğim ya? Ya beni bir bırakır mısınız ya? Lütfen artık ya. Pizza yapmak
Moni kapısını açık
Hayır.
istiyorum. Ha.
unutmuş.
Moni. Vurun Moni'ye.
<laughs>
Yapıştırın, ayağa kalkamasın.
<laughs>
Hop, aha, sineklere bak Moni.
Ya bırakın peşimi artık, bırakın.
<laughs> Bana niye vuruyorsunuz ya?
Ne oldu lan?
Lan bıraksanıza, ne istiyorsunuz benden?
Moni abi niye kaçıyorsun Moni abi?
Bırakmam.
Kaçmasana, gel savaşalım.
Ya her yerim arı oldu, böcek oldu.
Moni, Moni, Nubinilerin aynı senin gibi Moni. Sana benziyor. <laughs>
Ya Lia bırakır mısın? Lütfen bırak Lia.
Hayır bırakmayacağım. Şimdi benim bezime gelin çabuk, benim bezime gelin.
Geliyorum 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 geliyorum.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel Eymoş, gel çabuk gel çabuk gel. Tamam şunu bir kapatalım şöyle.
Ne oldu, ne yapıyoruz?
Şimdiki planımız ne biliyor musun? Onun o çok sevdiği ezik nubinilerini çalacağız, tamam mı? Ben onun kapısını açacağım ve bütün <laughs> nubinilerini çalacağız.
<laughs>
<laughs>
Olur olur ama benim yer açmam lazım. Hemen yer açıp geliyorum o zaman.
Benim de.
Tamam ya abla ben de birazcık yer açayım.
Hangisini satsam? Şunlar ezik. Ben şunları bir satayım. Nubinilerini buraya çalarım artık. <laughs> Tamam güzel. Yaptınız mı? Yer açtınız mı? Buraya gelin.
Yaptım yaptım, ben açtım.
Ben de açıyorum geliyorum şimdi. Moni abi uzağa gitti gördüm onu.
Moni bir gelsene.
Ne oldu, ne var?
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Bir gel. Gel gel gel. Geliyor musun?
Heh, geldim geldim.
Bak burada ne yazıyor görüyor musun? Bir dakika içinde efsane ve mitik çıkacakmış. Sen almak ister misin? Çok ezik şeylerin var ya.
Ya onlar ezik değil bak. Bir de onları ezik deme. Onlar pizzacı. Pizza yapıyorlar.
Tamam tamam, pizza çıkacakmış. Sen oradan bak. Bekle orada, tamam mı? Ece koş, Ece koş.
Tamam bekliyorum. Mistik pizzacı gelsin.
Ya Lia abla nasıl kandırdın ya?
Koş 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 koş. <laughs> Ben iki tane aldım bile.
Aha Emo çalmış. Ben de çalıyorum. Hadi Ece çal.
Çalıyorum çalıyorum. Ben de bir tane götürüyorum Moni Abla.
Ha Moni, Moni, Moni hiçbir şeyden haberin yok Moni. Şimdi ağlamaya başlayacaksın işte.
Lia çıkmıyor buradan, hiçbir şey çıkmıyor.
Az daha bekle az daha.
Az daha bekle, az daha bekle.
Of tamam.
<laughs> Hadi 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 saldırın saldırın.
<laughs> Ben de aldım, 4 tane aldım.
Tamam, son 3 tane kaldı, gelin gelin.
Tamam, ben bir tane daha alacağım şimdi.
Eymoş bir tane kaldı, son bir tane gelince hiçbir şey bulamayacak.
Tamam onu da ben alıyorum. Onu da ben alıyorum.
Evet, bütün nubinilerini çaldım. Şuna bakın arkadaşlar, saniyede 1 dolar veriyor. Bir de bunu çok seviyormuş. Ya sen onu benim pabucuma anlat. Kesin bir numara çeviriyor arkadaşlar. Yoksa böyle bir şey yapmazdı.
Moni çıktı mı istediğin şey?
Hayır çıkmıyor. Beni kandırdınız mı ya?
Moni ne olmuş burada?
Ne oldu ne oldu ne oldu?
İnanamıyorum.
Ne olmuş lan?
Aa, bu ne böyle?
Ah lan Nubiniler işi terk etmiş.
Hırsızlık var.
Lan!
Olamaz olamaz, Nubinilerim beni terk etmiş.
Moni.
Hepsi gitmiş.
Biz çaldık Moni, biz çaldık. Ece saldır.
Ulan göreceksiniz.
Haha, seni kandırdık.
Ben babamı çağıracağım. Babamı çağıracağım. Yeter artık. Babamı çağıracağım. Gününüzü göreceksiniz. Evet.
Babanı mı?
Babanı mı çağıracaksın?
Evet.
Bak buna böyle dans ederim bile. Babanı mı çağıracaksın sen?
Evet babamı çağıracağım. Çıkıyorum oyundan. Göreceksiniz siz. Gününüzü göreceksiniz.
Aynen aynen. Çağırırsın kesin.
Dur dur dur, sen niye babanı çağırıyorsun? Ha, böyle bir delikanlılık var mı? Burada çocuk çocuk oynuyoruz. Babanı niye çağırıyorsun?
Sizin yaptığınız oyun mu lan? Beni zorbalayıp zorbalayıp duruyorsunuz. O yüzden babamı çağırıyorum. Bekleyin hemen geliyorum.
Zorbalamadık. Sen hak ettin.
Bekle bekle.
Hayır babanı çağırma.
Bekle bekle.
Hayır çağırma babanı.
Bekle bekle sen bekle.
Aa, İnanamıyorum arkadaşlar.
Çağırmasana.
Resmen babasını çağırmaya gitti, gördünüz mü?
Ne alaka şimdi, ne alaka? Bunun babası nasıl gelecek ki? Roblox oynamayı biliyor mu?
Aa, ezikliğe çare yok ya abla. Gerçekten babasını çağırdı. Sen de babanı çağırsana.
Ama babamın bugün işi vardı. O yüzden gelemedi zaten. <gasps> Ne? Arkanıza bakın. Moni'nin babası geldi gerçekten.
Ne?
Buraya gel.
Ne?
Eymoş.
Bakıyorum. Nerede? Nerede?
Ana ben ne gördüm? Bak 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 burada.
Lan! Orada aynı onun gibi mavi giyinmiş.
Aha. Aha geldi işte babam. Geldi geldi geldi.
Lan sen Moni'nin babası...
Siz neden benim çocuğumla uğraşıyorsunuz?
Aa, hemen de şikayet mi ettin Moni gerçekten? Ha? Hemen ağladın mı? Ne dedin?
Şikayet ettim. Ulan ulan tabii şikayet edeceğim.
Aa!
Yaptıklarınızı görmediniz mi?
Ne dedin babana ha? Ne anlattın?
Dedim beni zorbalıyorlar dedim. Benimle dalga geçiyorlar dedim. Trollüyorlar dedim.
Ama beyefendi siz çocuğunuzun neler yaptığını biliyor musunuz? Biz onu durup dururken saldırmadık.
Ne yapmış söyleyin bakalım.
O benim üstümü açıp sürekli brain rotlarımı çalıyor. Yani ben onlara emek verdim ama Moni çalıyor. Ve arkadaşım diyorum ben ona. Bilerek yapıyor.
E tamam da bunu da herkes yapıyor ki zaten.
Ama biz birbirimizden çalmıyoruz değil mi Ece?
Evet, biz birbirimizden çalmıyoruz. Başkalarından çalıyoruz arkadaş olduğumuz için. Grupça böyle yapıyoruz.
Nubunilerim burada. Lia sen çalmışsın.
Lan!
Uzak dur oradan bak. Babanın yanında seni tokatlamak istemiyorum. Çık şuradan. Hayır.
Aa!
Çabuk oğluma brain rotlarını geri veriyorsunuz.
Benim brainrotlarımı babacığım.
Al tamam alsın.
Benim brainrotumdu benim o.
Vermiyoruz, vermeyeceğim.
Sarılı çocuk, senin ismin ne bakayım?
Benim adım Eymoş amca, senin adın ne?
Senin adın ne?
Ben Moni'nin babasıyım. Benim ismimi ne yapacaksınız bakalım?
Onun ismini biliyor musun? Moni'nin babası Monikoğlu. Yani cidden ismi Moni'nin babası.
Kimlik böyle yazıyor.
Ya ne anlatıyorsunuz siz ya?
Tamam tamam, ismini söylemeyeceksin ama bu sarılı çocuk benim kardeşim, tamam mı?
Kardeşim arkama geç, arkama geç, arkama geç.
Kardeşim.
Ne diyorsunuz lan siz?
Aa.
Eymoş.
Aa.
Bak siz çok oldunuz ama.
Eymoş gelir misin? Sonuç olarak o bir baba. Ona saygısızlık yapmamamız gerekiyor. Ada, bir planım var. Çabuk gelin. Çabuk gelin, çabuk çabuk çabuk.
Ne planı? Tamam tamam tamam.
Yine ne planın var ya Ali abla?
Moni bizi çok yanlış tanıtmış. Kendini çok iyi bir çocuk gibi tanıtmış ama bizi çok kötü diye tanıtmış. Bizim bunun aksini ispatlamamız lazım arkadaşlar.
Nasıl yapacağız bunu?
Aa, Ali abla anladım. Yani Moni'ye iyi mi davranacağız?
Evet, tam olarak öyle yapacağız. Şimdi bütün herkes kapısını açsın ve Moni'ye çok iyi davransın. Sanki her şeyi çalabiliyormuş gibi, tamam mı? Ve ona yardım edelim. Paramızı falan verelim. Brain rotlarımızı verelim. Babası gidince tekrar çalarız. Ben açarım onun kapısını.
Olur o zaman, olur, onu yapalım.
Çok mantıklı, tamam, ben ona şimdi çok iyi davranmaya gidiyorum. Beni izleyin bak şimdi.
Tamam Ece, git bakayım sen ne yapacak? Gel biz de izleyelim bakalım.
İzleyelim izleyelim şu marketin arkasından.
Moni abi neredesin? Burada mısın?
Evet buradayım, ne olmuş?
Moni abi sana bir şey söyleyeceğim. Babası sen de dinle.
Söyle.
Benim brain rotlarımı çalabilirsin istersen.
Ya senin brain notlarına bir bakayım şöyle.
Aha gidiyor bak Eymoş, gördün mü?
Hani arkadaşların izin vermiyordu Moni?
Ya verdi, ben de anlamadım ki Eco, sen niye böyle bir şey yaptın?
Hayır beyefendi, ben ona çok iyi davranırım. Hiçbir şey yapmam. Bütün brain rotlarımı alabilir. Paralarımı da.
Allah Allah ya, ben de garipsedim de şöyle bir bakayım ya. Eco, Eco sana bir şey söyleyeyim mi? Aslında senin brain notların o kadar da iyi değil. En iyi Lia'nınkiler. Onlarınkini çalayım. Git söyle ona.
Eymoş benimkini istiyor, ne yapacağız?
Bence verelim, daha sonra geri alırız, ne diyorsun?
Lia abla dedi ki seninkini istiyormuş. Benimkilerini hiç beğenmedi.
Vay vay vay, demek öyle. Eymoş önce sen dene. O seninki de olmazsa en son çare benimkini vereceğiz. Ne yapalım? Benimki çok değerli.
Gidip söylüyorum, hazır mısın?
Ama şey de masaj da istiyor mu de, ayaklarını da yıkayayım mı falan de, böyle çok seviyormuş gibi davran, tamam mı?
Oo, abart abart.
Ya tamam hadi bir şeyler söyle, sana güveniyorum hadi.
Moni Monikolları çabuk beni dinle.
Efendim ne oldu?
Çekilişimizi kazandığın için sana benim tüm petlerimi hediye ediyorum. Gel beğen, seç, beğen al, istediğin her şeyi yap.
Oo bir dakika. Seçip beğenip alabiliyor muyum?
Ya Eymoş'tan beğenebilir bence.
Bunu aldım.
Al onu al. Hatta senin için özel bir tane teklif veriyorum. Onu altınla yapabiliriz.
Nasıl yapacağız?
Yaparız, altın suya sokacağız. Değil mi babası, yapamaz mıyız?
Baba bey görüyor musunuz?
Efendim kızım.
Biz ne kadar iyi çocuklarız, gördünüz mü? Arkadaşım da teklif etti brain rotlarını. Şimdi kardeşim de öyle davranıyor. Biz Moni'ye hiç kötü davranmadık ki.
Evet evet ya. Aslında onun anlattığı gibi değil misiniz siz ya?
Evet yani Monikoğlu Bey, yani şey yakışıklı adam, Moni'nin babası bey.
Bay Monikoğlu.
Bay Monikoğlu evet. Eymoş aferin lan sana.
Ya abicim ben sana dedim Moni'nin babası Monikoğlu. İsmi o dedim.
Ya Moni abi benimkinden de al, almadın ya. Çok içimde kaldı ya. Gerçekten masaj istiyor musun? Ha? Masaj yapayım mı sana?
Ecoş sen bana sabah bir kahvaltı hazırlarsın, öyle ödeşiriz. Lia gel bakayım sen şöyle, gel gel.
Beyefendi biz Monikoğlu Bey biz iyiyiz değil mi? Biz kötü insanlar değiliz yani.
Yani Moni'nin anlattığına göre daha iyisiniz ya. Ben Hiç beklemiyordum böyle.
Bay Monikoğlu gelin gelin size çay yapayım, çabuk gelin.
Vay be, vay vay vay, şu Moni'ye bak ya, paşa gibi burada.
Evet Monik Bey, siz şimdi biz şey yaparken Moni ile konuşurken gidin çay için. Bana bak Ece, bir gelsene. Ece bir gel.
Efendim Lia abla, ne oldu?
Şimdi sen Monik Bey'e diyeceksin ki Moni bize çok kötü davranıyor. Onu ikna edeceksin. Benim brainrotlarımı çaldığı zaman Moni'den geri alacağız. O da bize katılacak, tamam mı?
Aa, bu çok mantıklı Lia abla, sen var ya şeytana pabucunu ters giydirirsin.
Evet giydiririm o şeytan da Moni. Hey Moni, ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun?
Efendim çay içiyor, sen ne yapıyorsun?
Ne varmış burada? Aa, burada garip şeyler. Öfke masası, elmas tokat, ha, lazer tabancası. Tamam. Ben bir şeyler aldım. Bu neymiş ya? O lazer tabancası. Moni gelsene. Bir konuşalım.
Efendim ne oldu?
Sen çağırdın ya beni. Ha, sen çağırdın, hatırlıyor musun?
Ha, doğru doğru. Doğru Lia, senin brain rotlarını alabilir miyim?
Benim brain rotlarımı mı alabilirsin ha? Alabilir misin ha? <laughs> Alabilirsin tabii canım benim. Alabilirsin.
Bir tuzağa da otur bakayım sen şöyle. O teşekkür ederim.
Hiç sinirlenmiyorum. Hiçbir sinirim yok.
Oo, enayi brain rotları.
Aa, patlayacağım sinirden. Çal tabii çal. Kendi brain rotun gibi çal çal. Çal ulan çal.
Baba bak, baba bak, brain rotumu görüyor musun? Ne kadar değil. Parıl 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 parlıyor.
Vay, nereden buldun be oğlum onu?
E, aldım işte bir yerden. Boş ver.
Baba Bey, Monik Bey, Monikoğlu Bey, Bay Monikoğlu. Ben verdim ona, biliyor musun? <laughs>
Vay, sen var ya çok şanslı bir çocuksun Moni.
Ya kimse bana vermedi.
Aa, Ece.
Ben onu parayla aldım.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Benden aldı. Parasını ben verdim.
Ne anlamadım kızım, yalan mı söylüyor?
<laughs> Yok be Moni çok dürüst bir çocuktur.
Oo.
Öyle şeyler yapmaz değil mi Ece? Sen de öyle diyorsun değil mi?
Evet evet, Moni hayatımızda gördüğümüz en iyi çocuktur. Bizimkiler de öyle, ben de iyiyimdir.
Evet evet evet.
Aa bu pet de ne böyle? Ay elim kaydı.
Aa, lan. Aa, aa, baba görüyor musun nasıl vuruyorlar
Aa, Moni düştün.
Lan elim kaydı, elim kaydı.
bana pislikler.
Aa, ben bilerek yapmadım bunu.
Göreceksin gününü.
Bay Monik, gördünüz mü? Moni'nin ayağı kaydı. Kendi düştü. Sonra kardeşime sopayla vurdu. Yani aslında o kötü bir çocuk.
Gördüm gördüm ya. Oğlum ben anlamadım niye böyle oldu bu çocuk ya?
Evet evet, çok kötü davrandı bana az önce.
Lütfen bize yardım edin.
Sizin için ne yapabilirim çocuklar?
Bay Monik şimdi Lia'nın bütün brain rotlarını çaldı. Eymoş'un da. Yani biz de grup olursanız o brain rotları geri alabiliriz.
Biraz düşünmem lazım ya. Oğluma böyle bir şey yapsam mı yapmasam mı bilemedim ki.
Ama bakın sonuç olarak bu bir oyun ve Moni hepimizi dövüyor. Ne olur bize yardım edin. Bakın her şeyimi çalıyor.
Oğlunuza bir ders vermelisiniz bence artık.
Evet, arkadaşlarına çok kötü davranıyor.
Bak ya, hepsini alıyor. Gerçekten de hepsini alıyor. Moni bırak lan onları. Onlar senin değil. Pislik çocuk.
Aa! Aa, ne yapıyorsun?
Bırak lan.
Moni, Arkadaşlarından çalmaya utanmıyor musun Moni? Aa.
Lan lan siz yalancılar.
Çocuklar gelin. Geri toplayın.
Yalancılar. Hayır hayır baba, onlar benim, onlar benim.
Toplayalım.
Hayır, hiçbiri senin değil.
Hayır.
Hepsini çaldın arkadaşlarından.
Gidin lan buradan, gidin.
Pislik çocuk.
Gidin lan, sizi mahvederim. Çıkacaksınız lan buradan.
Aa, niye
Gel Ece, gel Ece.
Benim burası, benim.
vuruyorsun?
Açıyorum gel.
Baksana Bay Monikoğlu bize vuruyor.
Benim.
Ece, Ece açıyorum. Robux'la açtım. Saldırın, saldırın.
Güç zehirlenmesi, güç zehirlenmesi.
Çalın çocuklar, çalın.
Aa, bana vurdu.
Hayır bırakın, onlar benimdi.
Bay Monik gördünüz mü nasıl da arkadaşlarına vuruyor utanmadan. Bana vuracak şimdi, beni koruyun.
Görüyorum görüyorum. Çok pislik bir çocuk Moni.
Utanmaz
Aa, kafamın üstüne
<laughs>
herif.
düştüm. Ya Lia, her şey senin yüzünden.
Eve gidiyorsun. 3 gün dışarı çıkmıyorsun Moni. Çabuk eve.
Hayır, benim bir suçum yok. Bunlar yalancı dolandırıcılar.
Eve. Yürü.
Ha, Moni 3 gün dışarı çıkmama cezası aldı. Oh, oh canıma değsin oh. Arkadaşlar gördünüz mü?
Of ya.
İntikamımı aldım. Yorumlarda yazmıştınız. Gıcık olmuştunuz. Ben de aldım. Değil mi Ecoş?
Bence bu yetmez. Birazcık daha bir şey yapmamız lazım. Ha, ne yapabiliriz?
Ne yapabiliriz biliyor musunuz?
Bensiz yapılır mı oğlum bir şeyler? Bence ne yapalım biliyor musunuz? İkisini de yatırıp dövelim.
Hayır olmaz. Biz büyüklere el kaldıramayız. Öyle bir şey ya olmaz.
Ha, tamam o zaman ne yapacağız peki, ne yapacağız?
Sen de düşün. Aa, buldum. Ondan nasıl bir intikam alacağım biliyorsunuz mu? Bu var ya gerçekten şeytanın aklına gelmez.
Nasıl? Nasıl bir intikam?
Bütün brain rotları babanın çalmasını sağlayacağız bizim base'imize. Sonra Moni biz çaldık sanacak ama bir bakacak. Aa, babasında hepsi.
Oo Lia abla, sen gerçekten dünyadaki en zeki kız olabilirsin. Hayret ya.
Benim aklıma geldi nasıl yapacağımız bu arada.
Nasıl yapacağız söyle.
Önce ne yapacağız biliyor musunuz? Babanın beyzini bir de Moni'nin beyzini sileceğiz, tamam mı? Yazılarını sileceğiz, sonra diyeceğiz ki nakliyatçı gelmedi. Bizim yerimize sen taşı diyeceğiz.
Aa evet mantıklı. Tamam hadi yapalım gel. Yazılarını nasıl sileceğiz Eymoş?
Bir dakika ya, Ece'de vardır o ya. Bu Medusa bilmem nesiyle onu büyülesin, göremesinler.
Eco şurayı büyüle hadi çabuk büyüle şurayı.
Tamam, buranın büyüsünü yapıyorum. Şimdi Moni abininkini de yapalım.
Yap yap hadi çabuk çabuk.
Gel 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 gel, nerede o nerede o? Aa, burası Eymoş'un üstü. Aa, Moni'ninki orada.
Oho, en sonda, ta en sonda.
Moni barış imzalamak istiyoruz, buraya gel.
Gel çabuk yanımıza gel.
Size güvenmiyorum.
O zaman geri git bakayım, bir geri gider misin? Aa, gel geri git geri git.
Tamam hallettim hallettim.
Aa, yönlerini karıştırdım. Oh, yaptı yaptı.
Moni gerçekten bir dakika çocuklar, siz gidin babayla konuşun tamam mı? Ben de geleceğim, bekleyin bir. Ben bir Moni ile konuşup geleceğim. Moni gerçekten barış imzalamak istiyorum. Artık senden çalmayacağım. Sen de benden çalmazsan çok sevinirim.
Hareket edemiyorum Lia.
Nasıl ya? Ben de gelemiyorum Moni. Ne oldu sana?
Hareket edemiyorum. Hayır. Aa, tamam ettim. Az önce dondum ya. Nasıl oldu bilmiyorum.
Moni yemin ederim bir daha senden çalmayacağım. Yani ben barışmak istiyorum böyle seninle.
Çalınacak bir şey kalmadı ki.
Nasıl yani? Nasıl? Orada bir şeylerin var ama.
Ha, onlar pepperoniler ve şurada gel içeri filler var. Bunlar emotion'u satıyorum bunları.
Aa, tamam, Anobinilerin kalmış. O zaman şey yapalım. Gidelim senin brain rotlarını geri alalım, olur mu?
Benim brain rotum kimde ki?
Yani bilmiyorum. Bulacağız. Beraber gideceğiz, alacağız. Hepsini çalacağız, tamam mı?
Olur tamam.
Ben sana yardım edeceğim.
Gerekirse Robux'la ben açıp diğerlerine tokatlarım. Sen yeter ki gel.
Tamam hadi gidelim.
Tamam gel.
Ama ondan önce bir dükkanda çark çevirmem lazım.
Aa, çark çevirelim.
Sakız falan aldık. Aa gördün mü Moni, gel sana bir şey yapacağım gel.
Ne yapacaksın? Söyle bakayım ne yapacaksın?
Eymoş sana yapacağım. Gel gel gel, bak bir tane vuracağım.
Ne yapacaksın?
Aa,
Aha.
Aa, ne oldu?
Eymoş şekere dönüştü.
Aa.
Şeker telaşı oldu. Moni.
Al lan al lan.
Moni sen dükkana biraz bak, ben geliyorum şimdi. Hey Bay Monik, biraz gelir misiniz?
Evet söyle bakalım kızım.
Gel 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 şöyle gel gel gel. Tamam tamam.
Ya sen git ya abla, ben Moni'yi uyalarım, sen git.
Tamam çok iyi. Bay Monik, şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Moni dedi ki benim babam zaten bana yardım etmezdi. İşte brain rotlarımı çalacak. Bana hiç iyi davranmıyor falan dedi. Ben de dedim ki yani baban hakkında böyle konuşmamalısın.
Hiç iyi davranmıyor muymuşsun? Ne diyor bu çocuk ya?
Para vermiyormuşsunuz, işte tablet istemiş almamışsınız falan filan. Yani ben de dedim ki bana bak dedim. Ya baban dedim bir brainrot alırsa para basıp dedim. Ha dedim, o dedi ki parasını vermez o cimri dedi.
Cimri mi dedi? Görür o şimdi. Bir sürü brainrot alacağım ben.
Aa almanıza gerek yok Monik Bey, bizde var değil mi Eymoş?
Evet evet, bizde var bizde var.
Gelin gelin bak benimkini alabilirsiniz. Bakın şimdi şunu alabilirsiniz. Bakın şunu alın. O bunu görünce çok sinirlenir.
O tamam şunu bir alayım da görsün o. Bana ne demiş ya?
Al al. Evet, onu al onu al.
Sonra dedi ki bir de gözlüğü dedi çok çirkin. Niye onu takıyor hiç anlamıyorum dedi.
Bu çocuk çok kaşınıyor ya. Çok kaşınıyor. Annesine söyleyeceğim bunu.
Gelin gelin şunu da alabilirsiniz. Bakın şurada Lavakka Saturna Saturnitam da var. Bunu da alın.
Siz bunları nereden buldunuz çocuklar?
Yani biz de çalışıyoruz. Bizim de kendi icabımızda yani işlerimiz var yani. <laughs> Değil mi Eymoş?
<laughs>
Bir tane daha kaldı. Gelin Monik Bey.
Bir dakika şunu satayım çocuklar. Tamam bunu sattım. Bunu da sattım.
Tamam gelin gelin gelin. Ben de bir tane daha. Eymoş diğeri nerede? Diğeri bende değil.
Lan diğeri kimde, bende mi? Aa, bende sanırım.
Tamam evet şunu da çalın Monik Bey.
Bay Monikoğlu. Onu da çalın onu da çalın. Bir tane daha da bende var. Hediyem olsun.
Ya çocuklar bu kadar fazlaydı ya.
Aa ne demek? Moni'nin babası bizim de babamız sayılır. Gel şöyle gel gel Monik Bey gelin.
Sanırım yeriniz yok efendim.
Geliyorum çocuklar.
Yer boşalt. Aa, varmış ya.
Tamam şimdi evet son olarak şu morlu var ya.
Aa, bakın bakın o da burada.
Bu çok değerli.
Vay be bunları nereden buldunuz ya?
Bulduk işte bir yerden. Tamam.
Size hediye yapmak için aldık bunları.
Neyse şu Moni görsün de bir kıskansın.
Evet evet evet. Eymoş gel. Eymoş gel.
<laughs> Nasıl da kandırdık.
<laughs> Gel. Gel şimdi gel Moni'yi bulalım. Gel gel. Buradadır. Hey Moni.
Efendim.
Ya işte Moni abi öyle oldu biliyor musun?
Ya konfeti sıkmayın artık. Gözlerim patlayacak.
<laughs>
Moni sana öyle bir şey söyleyeceğim ki var ya inanamayacaksın. Şok olacaksın.
Ne oldu ne oldu ne oldu?
Eymoş gel. Eymoş şahidim. Gel Eymoş.
Ha, buradayım buradayım, ne oldu?
Anlatın.
Ben şimdi senin brain rotunu aramaya gittim ya.
Evet.
Bir baktım hepsi kimde biliyor musun?
Kimde?
Tabii ki de evet, Bay
Babanda değil mi Eymoş?
Babamda mı?
Monikoğlu'nda, evet gördüm.
Babamda mı?
Ben çalarken gördüm onu Moni abi. Vallahi gördüm.
Lan nasıl çalarsın brain notlarımı?
Ben bunları çalmadım ki satın aldım Moni.
Aa, seni dinlemek istemiyorum. Kafana şeker yiyeceksin beyninin ortasına.
Aa içeriği açtı görüyor musunuz?
Oo sen bana ne yaptın?
<laughs>
Bittin oğlum sen.
Ulan senin gibi baba olmaz olsun lan, hırsız baba mı olur?
Dur şuna bir vurayım.
Gel lan buraya. Gel buraya.
Ulan,
Aa,
<laughs>
ulan, ulan beni delirtme.
Moni.
Seni vallahi serverdan
İnsan babasından çalar
Eve gidiyorsun.
banlarım.
mı?
Yürü.
Hadi
Eve gidiyoruz.
Ha, gel buraya, gel
eve gidiyorsun, yürü.
Yürü yürü.
buraya, gel buraya. Ne evi lan?
Moni eve gidiyorsun.
Ev mev istemiyorum. Gel lan buraya. Mahvedeceğim seni.
Eve gidiyorsun. Oo, ne yaptınız ya?
Aa!
Moni eve gidiyorsun. Yürü eve gidiyorsun, koş.
Ben hepinizi terk ediyorum. Daha da hiçbirinize muhatap olmam.
Eve gidiyorsun.
Hadi yürüyün gidin.
Biz ne yaptık?
Yürüyün gidin. Çıkıyorum.
Baban çalmış, biz ne
Ne, hadi hadi.
Çıkıyorum.
almış?
Çıkıyorum.
Ya biz ne yaptık ya?
Yürüyün gidin.
Babası çalmış, biz ne yapıyoruz değil mi?
Pisliksiniz siz. Pislik, pislik.
Sensin pislik, sensin. Duyuyor musunuz babama? Bay Monikoğlu bizim hakkımızda neler söylüyor? Pislik mislik diyor.
Aslında gerçekten pislikmişsiniz. Ben de gidiyorum buradan.
Aa, ne diyor ya? Bunlar baba oğul delirdi. <laughs> Ece, Ece gördün mü neler yaptık?
Ya vallahi Lia abla çok zekisin. Seni tebrik ederim. Moni'den intikamını aldın.
Evet, uzun bir süre var ya buraya girmez o bence, değil mi Eymoş?
Çıkmışlar zaten. İkisi de çıkmış.
Ama öyle olacak tabii ki. Gidip babasını çağırmak ne demek ya? İnsan oyun oynarken babasına şikayet eder mi arkadaşlarını? Bence öyle bir şey olmamalı.
Evet haklısın haklısın.
Kendi aramızda çözebilirdik ama o pislik yaptı. Yapacak bir şey yok, hak etti.
O zaman hadi biz de gidelim.
Ha, tamam gidelim ve yeni brainrotlar çalalım.
Hadi yeni brainrotlar çalmaya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bu videoya like atıp yorumlara çok güzel bir yorum yapan abonelerimden 3 kişiyi ekrana yazacağım. Eğer ekrana çıkmak istiyorsanız çok güzel bir yorum yazsınlar, değil mi Eymoş?
Ne? İnanmıyorum. Herkes çok güzel yorumlar atsın.
Abone olup like atın. Aboneleri yazalım.
Evet, hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.